Gördüm de.
İbo alman lazım.
B'de düştü.
Biri gitti.
Vuramadım Sage'i yukarıda evinde.
Ya 129.
Tıklattık kafama ya.
Bir dakika. Bana yazan Sage mi? Ha yok.
Çok low. Heh.
Yakın, yakın bir tane var. Şurada da adam. Adam şurada.
Dostlarımı yok
Aa, iki tane yakın var.
Ya.
Bir tane var.
Düşman kaldı.
Helal
O Cypher da orada, Cypher da orada, Cypher da orada.
A atıyorum.
Cypher bekliyor sağda solda, dikkat et ona.
Saniye Evet, aynen öyle.
Spike bende. Bariyer yerleştirildi.
Son 30 saniye.
Koş koş.
Helal Aha.
Helal.
Helal lan.
Bir yöntem bile beni öldüremedi. Bunlar kim oluyor ki?
Video mu çıktı Efe?